Gaming kanalından hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu yüzden beraber Modlu Survival serisini başlıyoruz arkadaşlar. Ee, ilk bölüm. Şimdi sizlere şu an e, modları tanıtacağım arkadaşlar. Modları modları tanıtacağım. Ee, hemen şöyle şuraya belki de herhalde. Ee, gösteriyorum hemen modları arkadaşlar. Bir dakika. Ee, damage gösteren mod var arkadaşlar. Marvel e, kahraman modu var. Ee, e, kazma modu var. Sword modu var. Yine de sword modu var. <laughs> e, Creative yaptım arkadaşlar bu evi. Ee, nedeni Survival'da oyalanmak istemedim arkadaşlar. Ev için falan. Ee, hiç oyalanmak istemiyorum. Ben ee, neydi onun adı? Neydi o modu ya? Hemen şöyle bir e, kılıç falan yapacağım arkadaşlar. Ee, oynuyorum. Ee, Survival'da. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Hani kömürden. Bakın elmadan kazma yapmış adamlar mod. Elmadan. Şöyle hemen bir tane kömürden kazma yapayım. Fırın bunu ısıtmıyor. Ay jetpack falan da var. Tam anlamadım ama. Neyse arkadaşlar şöyle. Şuradan şöyle bir kılıç yapayım. Ha bakın görüyorsunuz baltalar yani. Demir adam. Iron. Bunlardan istiyor. Stone. Bende stone mu var ki? Aa bu var. Andiste var bende. Iron Man hep taş istiyor. Ha, o kolay o zaman. Bu neymiş? Akup. Pixels. Onu Diamond'ı biliyoruz zaten. Neymiş? Lapis Exe. Vay. Bu neymiş lan? Mega. Oha. Hem diamond hem gold istiyor. Bu neymiş? Bu diamond block istiyor.
Elma bilgisi biliyoruz. Hmm, şunları da ısıtalım o zaman. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yatağımızı da buraya koydum. Monster var diyor, canavar var diyor. Hangi canavar Glenn? Beni öldürürlerse nanayı yeriz. Lan. Oğlum boyutum da yok. Görüyorsunuz arkadaşlar kaç damage vurduğunu da gösteriyor. Mod sayesinde. Oy. Çok korktum lan. Enderman olsaydı var ya. İçeri giremezdi ama. üç blok üstü giremiyor. İşte iki blok. Giremiyor Enderman. Evet, spawn point'imiz de ayarlandı zaten. Şunları almak istiyorum. Bir demir adam ayakkabısı ne yap? Oha, pantolonu. No yok sadece. üç veriyor. Bot. Oha ne güzel lan. Kahraman modu var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ee, biz bugün arkadaşlar e, demir adam olmaya çalışacağız. Ee, e, e, Oha! Bir dakika, kömürü deneyeceğiz şimdi. Acaba bu sadece kömür mü kazıyor? Ee, devam edelim arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? O muhteşem kazanış yüklendi. <laughs> Hadi hadi hadi. Gel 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 gel. Arkadan Enderman. Ondan sonra zombi. Ondan sonra skeleton. Ondan sonra creeper. Şaka yaptım tabii ki de. Aldırmayın onu. Acaba elma pixel karnımız mı doyuruyor?
<clears throat> Ha bu ne için ya? Spider Eye. Spider. Hmm, bilmiyorum hiç. Aa, bir tane stone kalmış. Demir adam olmak kolaymış ya. Adamın zırh taştan ya. Ya keşke bari demirden yaptırsalardı. Ya demirden e, yani e, o zırhları demirden e, boş alan yere e, bir, bir kırmızı gül falan. Kırmızı gül boyası falan. Bilmiyorum hani rengi kırmızı ya arkadaşlar. Öyle mi? Çok yanlış dedim. Hadi bakalım. Apple'da yiyelim. Açlık var arkadaşlar. Ee, o yüzden aldım buraya. Abi kılıç nasıl kırıldı hemen ya? Şuna tıklama bir daha. Iron Man chestplate. Oh. Bu neymiş? Amethyst. Uykum var ya. Sabahtan beri video çekeceğim. Dört tane oldu. Üç tane daha. Üç. İki tane daha. İki tane daha. İki tane daha arkadaşlar. İki tane. Bir tane. Bir tane ya. Hayır. Hadi. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Niye bir tane daha diyorum? O geliyor. Hayır. Geliyor. Oha. Adam bildiğin yapmışlar. Adam kendini Spiderman modunu çıkartmış. Abi kafalığı ne yapacağız? Kafalık yok mu? Kafalığı eklememiş modda. Ha, Spider-Man falan da var arkadaşlar. Şurada bulabilirsem göstereyim ya Spider-Man'de. Kendim de göreyim nasıl.
Spider-Man, Spider-Man. Aa. Manhunt. E, tamam. dokuz tane lazım. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Of. Ya şimdi bir dakika, ben kılıç yapmak istiyorum. Güzel bir tane kılıç. Oha, kılıç modu yok mu bende? Ha vardı doğru aşağı. Bu neymiş? Cam. Tövbe bismillah. Cool sword. Nesin? Hmm. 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 Yedi tane oldu bence. Oo, salladım tuttu. İki tane. Bir tane. Evet, son bir tane daha arkadaşlar. Iron Man olmayı başaracağız. Ve o geliyor. Iron Reis geliyor. Tabii bismillah çıkart. Abi benim Diamond'ı toplamam gerek kalmadı. Çıksaydı ya. Abi taş kılıç niye böyle hızlı bitiyor? Neyse şuraya boşaltayım bazı elemanları. Neyse.
Şunu atmam ben. Bu arada arkadaşlar bu seriye gelmesini istiyorsanız Mod Survival veya Hexxit gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, şu an ben Hexxit araştırıyorum ve dersime çalışıyorum ben çünkü manyağım. Manyağım ben arkadaşlar. Yani bu seriden gelmesini istiyorsanız ve Hexxit serisinden gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Like atarsanız videolar daha hızlı gelir. Ee, ha, videolar daha hızlı gelir arkadaşlar. Ee, abi canavarlar da açık bile korkuyorum. Çıkma lan. Allah cezanı versin. Bir on beş yedi. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Şimdi çıktı.
Bu arada arkadaşlar ben söylememişim. Ee, Ender Pearl modu da var. Ee, bu videoyu burada bitirmek zorundayım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay.